Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir e, tadilat e, videosuyla geldim arkadaşlar. Evet, benim oğlumun şöyle kot pantolonları var ve bunları şort yapmamı istedi. Ve ben de size de bilgi olsun diye videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Evet, şimdi pantolonumuzu bu şekilde katlıyoruz. Şöyle üst üste getirerek ve hemen ölçüsünü alıyorum. Benim oğlumun istediği ölçü kırk dokuz santim. kırk dokuz santimden işaretimi alıyorum. Şu şekilde pantolonumu çiziyorum. Dizde olsun istiyor. Bakayım gözüküyor mu arkadaşlar? Evet. Şimdi bu net ölçümüzü çiziyoruz. Her katına çeviriyoruz. İstenilen boyu çiziyoruz. Ve buradan altı santim pay veriyorum. altı santimden çiziyorum. Evet. Ve buradan kesiyorum. Evet, canım güzelim pantolonu bu şekilde ikiye ayırdık. Evet. Pantolonumuzu kestik. Bakın. Şimdi ters çeviriyoruz pantolonumuzu. Ters çevirdikten sonra şuradan yedi santim işaret alıyorum ve çiziyorum. yedi santim. yedi de buradan alıyorum. Ve bu yedi santim aldığım işarete bir çıt atıyorum. Dikişi kesmeyecek şekilde. Bakın. Şu şekilde çıtımı kesiyorum. Buradan da kesiyoruz çıtımızı. Aynı işlemi diğer paçaya da yapıyoruz.
yedi santim. yedi santim. Sabunlar da kurumuş, hep kırılıyor. Aynı şekilde buralara da çıtımızı atıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Buradan da atıyorum dikişi kesmeden. Evet. Ve buralara kadar pantolonumuzu söküyoruz. yedi santime kadar gözlüğümüzü takalım. Yakın gözlüğü olmadan sökemiyorum. Evet. Overlock dikişlerimizi de açalım. Şu şekilde. Evet, çıta kadar söktüm arkadaşlar. Burayı da sökeceğim çıta kadar. Ben bu sökme işlemlerini tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Çok uzun sürmesin videomuz. İki paçamızı da bu şekilde. Evet, şimdi pantolonumuzu bu şekilde yedi santime kadar, yani çıt aldığımız yere kadar söktük. Ve düzünü çeviriyoruz. Ve pantolonumuz bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Evet. Şimdi pantolonumuzu şu şekilde çevireceğiz. Çıtlara kadar tekrar dikeceğiz arkadaşlar. Evet. Böyle çevireceğiz. Çıtlara kadar düz yüzünden dikeceğiz. Bakın. yedi santimden çıt atmıştık ya. Buraları söktük. Şuradan başlayacağız. Dikiş izlerinden buraları bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Çıta kadar böyle dikeceğiz. Ben hemen bunları çıta kadar dikip geliyorum arkadaşlar. Bakın bu, bu, bu paçamız da bu şekilde. Şöyle düz yüzlerini çeviriyoruz. Şuradan dikiyoruz. Burayı da buradan dikeceğiz. Şöyle düz yüzüne. Buraları ben dikip geliyorum. Evet, şimdi pantolonumuzu bu şekilde çıtlardan düz dikişte diktik. Gördüğünüz gibi bakın buraları da böyle diktik ve pantolonumuzun görünümü bu şekilde oldu. Şimdi buralara overlock çekeceğim. Buraya, buraya, buraya ve ucuna overlock çekip geliyorum. Evet, çıt attığımız yerleri dikmiştik. Overlocklarımızı da çektik. Overlock iplerimi temizliyorum. Şu şekilde. Paçamın ağzına da çektim ve şimdi burayı şuraya bir santim kalarak katlıyorum şöyle. Bir santim gerisinden katlıyorum. Ve tekrar bir daha katlıyorum. Ve buraya bir iğne takacağım. Şu şekilde. Evet. Burayı da aynı bir santim şöyle kalarak katlayacağım. Ve tekrar katlayacağım. Şöyle buraya da iğne takıyorum. Diğer paçama da aynı işlemleri yapıyorum. Bakın hem tekrar edelim hem de iyice anlamış olalım. Şimdi şöyle iplerimizi temizliyoruz. Bir santim şöyle bu yedi santimden bir santim kala katlıyorum ve tekrar bir daha katlıyorum. Ve iğnemi takıyorum buraya. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Bir santim kalarak katlıyorum ve tekrar bir daha katlıyorum. Şöyle. Burayı da iğneliyorum. Ve bakın. Şimdi şu şekilde buraya bir dikiş atacağım. Buraya da dikiş atacağım. Ve pantolonumuzu ütüleyeceğiz.
Bu şekilde olacak arkadaşlar şortumuz. Evet. Bakın. Şuraya bir dikiş geçeceğim. Buraya da bir dikiş geçeceğim ve şortumuz bitmiş olacak ütüledikten sonra. Bitmiş halini paylaşacağım sizlerle. Şimdi ben oralara dikiş atıp şortumu ütülüyorum. Evet, benim şortum bitti. Bakın arkadaşlar, bu şekilde güzel bir şort oldu. Bakın şöyle. Siz de eskimiş pantolonlarınızı bu şekilde şorta çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bizim pantolonumuzda burada leke vardı, çıkmıyordu. Ve biz bu şekilde değerlendirdik pantolonumuzu. Ve çok güzel bir şort oldu. Evet arkadaşlar. Bir tadilat videosu da burada bitiyor arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.